Ah. Kanımın son damlasına kadar. Öldüm, yine füze attım. Ağla zırla kilo. Az kaldı. Keseceğim seni. Gel gel.
Nerede?
Gel gel, hatırlıyorsun değil mi bu ecelini?
Oo, bu ne? Satırlı.
Yok, bunlar bıçak.
Bıçak mı? Satır bıçak. Benim de sırtımda tırpanlarım var.
Bunların ama kullanamıyorsun.
<laughs> Evet, şekilli hem de morlar en sevdiğimden.
Gelsene bana doğru.
Neredesin?
Eceline doğru gel.
Oo, Ecel. Tontişim geliyor.
Tontişin seni deşmeye geliyor.
Gözlüğün var mı tontişim?
<laughs> Yok.
Çok üzüldüm.
Kötü. Kötü. Ya çok vuruyor senin o şeyin ya. Gel lan. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Ne oldu lan? Tuvalet atmaktan başka bir şey bilmiyorsun değil mi?
Ne oldu? Benim ışınım gitti.
Ecelin öyle.
Aa, gerçekten dönemedim bir an, kilitlendim. Öldüm. Hakkın rahmet.
O kadar adamı öldürdün.
Hakkın rahmetine kavuştum.
O kadar adamı dövdün mü şunu dövemedin. Hatta en ezik karakterlerden biriydi bu ya.
<clears throat> Şans işte, yapacak bir şey yok. Ne diyelim?
Adama tek atıyorlar bunu.
<laughs> Kestin beni.
Bakayım parana. Yok, paranın yetmiyor diğer karakter. <clears throat> Ya ben oraya nasıl geleceğim ya?
Neredesin? Aynı yerdeyiz hemen hemen.
Şuraya git. Tellerden atla.
Evet, bu tellerden de atlayamıyor. Bak diğer karakterler atlayamıyordu.
Nasıl benim karakter nasıl atlıyor o zaman?
Ben bilmem, ben daha önceden geçemedim telin üstünden.
Ecelin geliyor.
Birinci perde. Ecel. Gel dostum gel.
Belki gözlüğüm olmadığı için beni küçük düşürebilirsin ama unutma, her zaman bıçaklarım ve tuvalet arkadaşlarım benim yanımda. Gel gel. Gel gel, ağzına bıçak sokacağım, gel. Sana bıçak saplayacağım. Yok, o tuvalet bana işlemez.
Neden?
Çünkü Selami. Kedi olan Selami. Ne oldu lan, korktun mu? Korktun mu?
Çok korktum abi. Çok korktum abi.
Kes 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 kes.
Kes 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 kes. Seni bununla vuruyorsun.
Hiç vuramıyor muyum sana?
Şunu da seni ikinci kere kesersem çok gülerim ama kesemeyeceğim gibi. Yoksa kesecek miyim? Hayır. Hayır, gülmeye hazırım. Hayır, gülmeye hazırım. Gülmeye hazırım. <laughs>
Ay, gerçekten öldü.
Lan şu karakteri iki kere öldün. Seride vallahi bir kere ölmezdi vallahi.
<laughs> Öldürdün beni.
Ama 47 canım var. Tek at.
Yapacak bir şey yok.
Tek at. Işın at da öleyim bari.
Hı?
Işın at da öleyim bari.
Attım da ölmüyorsun ki.
Olabilir.
Aa, canın bitmiş. 47 kalmış. Neredesin dostum? Gel. Gel sana ışın atayım gel.
Oradaydım orada.
Neredesin? Yakınlaştım. Göremiyorum. Parmağımdan uzak göremiyorum.
Şu.
Neredesin? Bu tarafta mısın?
Hı hı.
Bu yoldan mı gideyim?
Hı hı.
Geliyorum, geliyorum. Neredesin?
Dedenin evi.
Dedemin evi orada bir ev var uzakta. Dedemin evi burada. Neredesin? Ha, saklandın değil mi? Neredesin? Sinsiralle. Neredesin <laughs> Sinsiralle?
Kanımın son damlasına kadar seni döveceğim. Mürekkep blue. Gel gel. Gel ağzına vurayım gel. Ne oldu lan küçücük canlı adamdan?
Ya küçücük. <laughs>
Gel gel dövüş.
Neden ışınım gitmiyor? Hadi vur.
Bir kere vurdum en azından.
Olsun, ben de sana vurdum. Hakkın rahmetine kavuştun.
Ben sana bir kere.
Ama sen çok tebrik ediyorum seni valla. Mahvettin beni.
O kadar karakterliği başaran...
<laughs>
Şimdi bir dakika, bunun daha güçlüsü geldi. Ne yapacaksın?
Bence artık burada oyunu bitirelim. Ama bunlarla uğraşamam. Tehlikeli şeylersin sen. Gittikçe güçleniyorsun.
Yok. Alakası bile yok.
Ben oyunda yeniyim.
Ne yenisi?
<laughs>
Adamlar TV Titan var, yeniyim diyor ya.
Geliyorum, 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 geliyorum. Neredesin, neredesin?
Bunun bıçağı daha büyük bak.
Aa, kaçıyorum, kaçıyorum senden.
Baksana bir. Onun bıçağı şu kadar diyor.
Evet, bu daha kötü biliyorum.
Baksana bir şuna. Bum.
Aman tanrım, o da ne? Oh my god. Dı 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 dı. Kaç, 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 kaç.
Bir de bunun canı daha fazla biliyor musun?
Gerçekten mi?
Senin canın bunun iki katı ama.
<laughs> Bu daha iyiydi, kabul et.
Ama az öncekinin de 3 katı canın vardı.
Neredesin?
Şehirdeyim.
Hayır, şehirde değilim ki ben, dışarıdayım. Şehirde değilim ben. Ben sana doğru geliyorum sen. Ben şehirden çıkıyorum.
Ben sana doğru geliyorum ki.
Sen şehre giriyorsun.
Yo, ben şehre girmiyorum ki. Ben çöle doğru gitmenin tuvaletler yolunu arıyorum.
Sen nerede doğdun ki?
Lan diğer tarafa gideceksin.
Buraya değil mi?
Hayır, şuraya.
Bu tarafa mı?
Hı hı. Sen bana güven.
Arkadan mı saldıracaksın?
Ne alaka? Ben de ve arkadan saldırmak.
De.
Hiç tanımam.
Hiç tarzım değil diyorsun yani.
Hiç tarzım değil. Çünkü Toprak Bey her zaman öncüdür. Tipsizleri ortadan kaldıralım. Hani bunun gözü vidalı, görmüyor musun ya? He? Bu. Baba.
Baba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Ne yapıyorsun baba?
Video çekiyorum.
Nasılsın baba?
Baba video çekiyorum.
Aa, ne güzel baba.
Seni yeneceğim. Ya gözüm vidalı, hala neden sıkmaya çalışıyorsun? Ya şu tuvaleti bir atmasan var ya seni döverim.
Tuvalette atmasam başka bir şey yapamam yani. Ne yapabilirim?
Yumruk.
Vuruyorum, yumruk geliyor mu?
Geliyor. Hatta dövecek şimdi. O kadar ona dövüldün de buna nasıl yenilmedin anlamıyorum.
Ah, oh. <laughs> Ben de anlamıyorum, bilmiyorum.
O daha güçsüzdü.
<laughs>
Senin ben IQ'na.
Güçlülere yenilmeyip güçsüzlere yeniliyorum. Ne kadar enteresan.
Şimdi senin o arkadaki bıçaklarını keseyim de görsen.
<laughs> Ya ne istiyorsun bacaklarımdan ya?
Bacakların değil şu mor şey.
Bıçaklarımdan ne istiyorsun dedim zaten.
Öcü.
Uçarak geliyorsun, gidiyorum ben. Ölüyorum, ölmeye gidiyorum. Fik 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 fik.
Kaçma. Öleceksin.
Kaç, kurtar beni buradan.
Öleceksin. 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 İdam, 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 idam. Gözlerim bantlı ki.
Tamam, gözleri bantlı. Tuvalet atamıyorum.
Atamıyor ki ezi.
Yalnız şarjım bitiyor, üzgünüm. Çıkmak zorundayım.
Hayır. Öldü.
Şarjım da bitti.
Evet arkadaşlar. Dur la tuvalet.
Öldüm ben.
Üzgünüm.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Bu kadar.
Devamını çekeceğiz. Çünkü annemin şarjı bitti.
Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya 3 like gelirse sevinirim. Abone de olursanız sevinirim. Hadi iyi günler.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.